Dayıcığım diyor.
Hoş geldin.
Bugün Summer of 58. Yani biraz İngilizcemizi de konuşturmak gerekirse Summer of 5 to 8. Bakalım tadımlık güzel bir oyun olur inşallah. Bazen insanlar orada olmayan şeyleri uydurur. Onlara öyle geliyor ki bazı varlıklar zihinlerini ve hayatlarını kontrol ediyor. Seni çıldırtabilecek korkunç şeyler yaparlar. Ben paranormal olaylara inanmıyorum. İnsanların başına gelen belaların kendi hataları ya da onları bu hale getirenler olduğuna inanıyorum. Ve gözlerinize inanmanız için kurgulara değil, insanların hikayelerine göre çılgınlığın yaşandığı iki evde paranormal olaylar hakkında açıklayıcı videolar yaptım. Benim adım Alex Morton ve başlıyoruz. İyi bok yedin ananın ama. Ay bu ne be? Ha, böyle videolar çeken sikko mu bu? Bu ne oğlum, bu dangalak buralarda video mu çekiyor şimdi? Kafa yok ki amına. Harbi bir şey yok elemanın videolarında. Bütün köşeleri aradım ama bu evlerde paranormal aktiviteyi doğrulayan herhangi bir kanıt bulamadım. Şimdi abonelerimin isteği üzerinde Rusya'da terk edilmiş bir öğüncü kampına gidiyorum. Yerlilerin bunca yıldır hakkında konuştuğu söylentilerin doğru olup siktir et. Türkçe çevirimiz de var. Need to explore this camp. He, bir de kapıyı arkana çiviledin, senin kafana sokayım. Koşma var mı? Ihtan bir koşma var. Tamam, en azından şu an sabah. Fenerimiz yok şimdilik. Ya oğlum salak salak işler. Dur oğlum bismillah ya. Dur gerildim yine amına koyayım. E ile yakınlaştırabiliyoruz, okey. Buna lan Çernobil'de miyiz amına? Kedi var bir yerde mırlıyor. Ha burada. Pis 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 gel amına gel amına gel amına. Ne yapacağız şimdi dayı? Hedefimiz ne? Geri dön bakayım da bir gıcırtı gacırtı geliyor amına. Ne oluyor lan? Bak çatır çutur sesler geliyor bir yerlerden. Ha burayı kırabiliyoruz. Kır kır kır. Yavaş kır. Başımıza inleri cinleri toplamadan. Oy bu ne? Al. Buna ne diyeceksin? Bu dangalak hiçbir şeye inanmıyor. Böyle paranormal olaylara bilmem ne. O yüzden böyle sik sik yerlere geliyor. Anladık kral. En taşaklı sensin amına koyayım.
Anladık, sen tehlikesin, tehlikenin içinden geldin. En tehlikelisi de sensin.
Tamam da ne yarrak işin var? Bu birazdan kaybolur, izleyin. Adım da Furkan değil kaybolmazsa. Bunlar da çıkıyor mu? Aha. Ananı avradını, daha küçücük yerde olaylar oluyor. Bak işte ben şu tam inanmasam böyle bir yere gelsem direkt kırarım kaçarım ama. Ne koştu lan, bir şey koşturdu amına kodumun. Bak yine tüylerim diken diken. Top nerede? Bak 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 bak. Ananı sikeyim. Kedi mi yaptı onu ya? Ya amına kodumun kedisi. Candles'ları yak. Tamam. Çeviri yapmışlar. Kendine ayrı yok çevirenin. Dur oğlum. Bu mumlar gece düştüğünde faydalı olacaktır. Teşekkürler kediler. Gece düşmesi ne demek amına koyayım? Gece olduğunda denir ona. Ne oluyor? Atom bombası mı yiyoruz? Ne oluyor amına? Biz ne yapacağız? Bir oraya gidiyoruz, bir buraya geliyoruz. Aa bak bebek buradan gitti, oraya geldi. Şimdi bak bunu gördün değil mi güzel kardeşim? Siktir oğlu, git git çıkalım şuradan. Bu kedi nereye gitti acaba?
Dağ başında soğuk varmış, geçit vermez duman karmış. Her
Dağ başında soyuk varmış. Acep dedim ya ondan.
Bir çakmak veya kibrit bulmamız gerekiyor. Onu nereden bulacağız? Ortalık bok götürüyor amına. Aha bu ne? Silah mı lan o? Ne silah amına? Kamera. Yapma bunu be. Bu çok kötü bir şey ya. Outlast kamerası ananı sikeyim. Rusça İngilizce sözlük. Üniversite bazı Rusça kitapların çevirisini yapıyordum ve bu çeviriye yardımcı olması için yanıma bir Rusça İngilizce sözlük aldım. Bunu yerel piyasada buldum. Sik var amına. Aa çakmak var. Al dayı. Çakmak neredeyse boş, her zaman kullanamıyorum. Artık mumları yakabilirim. Aa bu ne? This fuse blown, there is no light is the Şey mi, fuse mu bulacağız? Buraya geldin de kardeşim benim. Yani teçhizatlı gel amına koyayım. Niye buradan sağdan soldan topluyorsun? Lan şu ağacı bir şey sandım ha. Aa bir not var burada. Bu kampın yakında bir yetimhane olduğuna dair efsaneler var ve sudan korkan garip bir kız yaşarmış. Yıkanmaz ve nehre girmezmiş. Pislik haram. Bir gün büyük kızlar onunla dalga geçmeye karar verip ellerini bağladılar ve üzerine su döktüler. Çok korktu ve kaçtı. Onu günlerce bulamadılar ve öldüğüne karar verdiler. Ama bir gece pijamalarıyla ıslanmış olarak geri döndü. Ve onu zorbalık eden herkesi öldürdü. İyi ne güzel. Her zorbalık yapana incin olup musallat olalım. Burada bir resim var. Bir sike hizmet etmeyen bir resim. Ne bu yine kaydıraklar, tahterevalliler. Ha amına koyayım, mumları yakmamız lazımmış. Tamam yaktık. Bu mumlar da ne sike yarayacaksa artık uyku tulumumu yayabilirim. Nerede ondan biz yayacağız. Tamam. Böyle yatarken mumlara doğru gitme ha, ananın amını görürsün. Yat bakalım. Birinci gece. 58 gece kalmayacağız inşallah. Summer of 50, 57, 9 olduğu için. Aha bak kamerayı oraya koymuş. E bizde fener kalmadı kardeş. Kamerayı oraya koydum da. Ananı avradını bak. Çok kötü bu. Şimdi gezmeye mi başlayacağız? Oo bak bunlar yoktu. Olur olur, o kadar da olur. <laughs> Ona yapacak bir şey yok. Bu resim de yoktu. Korkunçlu karı. Allah kahretsin. Oğlum ben niye bugün böyle küçücük tıngırtıya bile korkuyorum ya? Aç bakayım şunu. Var mı bir şey? Bir şey tangur tungur edecek şimdi. Evrilir. Bak bu yine burada. Bunun içine girmişler. Bu salak da fark etmiyor tabi. E kardeş şuralara da girelim de hani bu kadar. Ne var orospu? Kim o? Dışarıda biri geziniyor ya. Dışarıdan çalıyor çünkü kapıyı çalmadı o. Ağzımıza sıçtın amına kodumun. Oğlum. Ne işin var? Bak. Buraya gidiyoruz bir şey oluyor. Buraya geliyoruz bir şey oluyor. Bak bu bebek orospu çocuğu yine hareket etmiş. Ne oluyor amına? Aa bir şey uçuyor. He. Bak şimdi oraya geri gideceğim. Kapı kapanmış. Kapıyı kim kapattı amına? Dur lan yakınlaştırma, heyecandan neye bastığımı bilmiyorum. Böyle gel geri bakayım. Aa bebek yine gitmiş. Aç sesi kapıyı be. Kim kapattı üstümüzü amına? Bak. Ne oluyor be? İçeride biri bir şey emcüklüyor. Göte paspas mı çekiyorsun? Ne yapıyorsun amına kodum? Bir harbi içeride göte paspas yapıyor. Ananı sikeyim. Kapıdaki şeyler gitti. Telefon çalmaya başladı. Bak. Ter içinde kaldım ananı. Bu kim lan? Bu altını ıslatan kız mı? Bir tane kız vardı ya, o mu bu?
Git yürü git. Ne oldu bıçak? Bıçak mı yedik? Kız bacağı sapladı herhalde mideye. Aman tanrım başım çatlıyor. Başını sikeyim senin. İşin gücün yok mu? Sik sik işlerle uğraşıyorsun. Buraya nasıl geldim? Video kameramı bulmam gerek. İyi buluruz dur. Şuralara bir bakalım da. O ne? Kaybolan çocuklar mı? 1958. Ortam fena ama ya. Amanın. Ne yapıyorsun la? Bucuruk. Bizim eskiden anneannemin evinin böyle bir camın kenarında bunlardan böyle yumurtlamış. Dedim bir gün alayım bir tanesini, ben de onu ısıtırım. O yumurtadan çıkar. Sonra onu büyütürüm falan. Elim çarptı, hepsinin anası sikildi, aşağı düştü. Bu da böyle bir anı benden. Ne yazdığını okuyamıyorum. Rusça İngilizce sözlüğümü almam gerekiyor. Onu da mı bulacağız? Götünü de kaybettin mi? Bir bak bakayım, belki sikmişlerdir akşam. Sabah yine biraz rahat. My video kamera. Biri kokluyor. Ay burada biri. Var mı? Kafa eğme yok mu bunda? Biri bil. Biri bil. Ne oldu? Korkudan eğilmişim ya. Üf. Allah'ım sen bana güç kuvvet ver ya Rabbi. Rusça İngilizce sözlük. Tamam, ne yazıyormuş? Burada istenmiyorsunuz. Ne oldu lan? Kafama vuran mumları almış olmalı. Burada ne olduğunu çözmeliyim. Tüm binadaki ışıkları açmaya çalışmanız gerekiyor. Kalk amına koyayım. Fuse yok ki amına. Fuse bulmamız lazım. Sabah korkunç olmaz diyoruz da hiç fark etmiyor yani. Sesi bir anda götümüze götümüze verince işte sabah akşam. Gel bakayım yine gacur gucur aman sikeyim. Biri şarkı söylüyor. Aa, uzun hava yok mu be? Öyle güzel bir şey söyle. Sik sik mırıldanıyorsun anca. Burada ne olmuş? Ananın amı olmuş. Getirdin bizi buraya. Bu odaya bakmak lazım. Ceset bir parçası mı bu? O ne lan? Yine alakasız resimler.com. Bu ne oğlum? Hayvan cesedi mi bu? Sanki öyle insan cesedine benzemiyor. Aha çalışmıyor. Sigortayı bulmam lazım. Şu ne? Kopçalı saat. Kopçalı, kopçalı değil be. Bunun başka bir adı vardı. Aa onlar ne? Aha fuse değil mi şu? Ver ne oluyor lan? Kutuyu yanıma alacağım. Eğer gece bir şey ters giderse aydınlatma için ampulleri kullanacağım. Fark ettiniz mi? Dangalak işte, hala çıkayım gideyim. Burada harbi bir şey var. Akşam götümü sikecek, siktiler belki de. Götüne yumurta akı sürdük dediler.
Biz bunu esnaftan gondikleyelim. Sabah uyandığında da neticesini yumurta sürdük deriz dedi.
Yok hala götü kaşınıyor ibnen. Elhamdülillah ya Rabbi şükür. Ne geçti oradan be? Orospu çocuğu. Ya kafama sikeyim. Kutuyu buraya koymuş geri zekalı. Yarım saattir o yan bu yan kutuyu nereye koyacağız? Kutuyu almamış bile amına. Getir koy. Tamam al şimdi tak şunları. Al şu fuse'u tak. Lambayı aç. Önce bir ampulleri taksaydık amına. Ne anladık o işten. Nerede yanıyor lan? Ha şunlar mı yanıyor? Okey. Müzik sesi geliyor yandan. Nereden çalıyor lan o? Ha sınıf Böyle de sessiz oldu. Açıkta mı kalsaydı ya? Sınıf zili gibi bir şey mi bu? Olur ya okullarda okullarda. Dur oğlum aniden kafanı çevirme be. Yatağa girmem gerek, yakında hava kararacak. Canın da mı sıkılmıyor orospu çocuğu? Uyuyor mu anca, ne yapıyorsun ama? Gece 2. Sabah o kadar sıkıntı. Gece. Geceler sırdaşım. Saat 3.07'de durdu. Al şunu. Ne yapacağız şimdi? Gezeceğiz mi? Amanı sikeyim, başladık ama. Bir ses veriyorsun, onu verme, germe. Kapılar kim kapattı? Biz uyuyorduk da. Dur yaklaştırma bak. Yine korkudan bütün tuşlara basıyorum. Bu açılıyor, bu da açılmıyor. Ananı sikeyim, açıldı lan. Biraz zorlayayım belki açılır dedim, açıldı harbiden. Kapat şunu be. Bak bir şey koşturuyor. O ne lan? Meryem ana. Bak. Ne oldu? Bir yer mi açıldı? Ne oldu amına? Çıkarken bir şey olur olmazsa da siksinler amına. Siksinler amına kodumun oğlu. Her şeye bastık yine amına koyduğumun çocuğu koştu oraya. Aa! Bak bak tipe bak. Daha da inanmıyorum diyor böyle şeylere. Tipe bak. Aç şurayı, açabiliyoruz mu? Burada. Ne oluyor lan? Oradaki gitti burayı açınca. Ceset gitmiş. Yemişler cesedi. Bu kutu daha önce burada değildi. Sanki ilk defa böyle bir yerde olmayan bir şey gördüm. Kilitli içinde ne olduğunu bilmek ilginç olurdu. Buna bir anahtar manahtar bulacağız, bizi sikmezlerse eğer. Bak aynı numarayı çekme. Bir kere olur, farklı numara çektin tabii ki. Arda arda da verme şunları. Suda tek ampuller vardı. O karı nereye kayboldu ya? O karı kesin bunlar ne oldu? Ben size hikayeyi özetleyeyim. Bu karı burada zulümcü bir... Zulümcü ne demek ya? Zulmeden bir bakıcı mı ne yarraksa işte. Çocuklar da cinnet geçirdi, karıyı doğradılar. Karının ruhu buraya şey oldu, musallat oldu. Öyle fantazi. Şimdi burası niye kapandı? Zorla yine belki açılır. Tamam, çok da zorlama. 27 niyetim yok zaten. Karı buralarda bir yerdeydi ama. Ne oluyor lan, biri işiyor. Biri işiyor. Su damlatıyor bir yer. Aa bak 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 bak. Bu ne oğlum? Ne oluyor lan? Bu kutu nedir? Ay sikeyim bu kutuları. Ne bunlar ama? Bir şey mi damlıyor lan kafamıza? Bebek de gitmiş. Suna soktuğum. Pusu kurmuş amına koyayım. Ay bak şuna bak, büyümüş. Ne oldu şuradan şuraya gelene kadar? Götün mü kalktı? Tavanlarda bak. Ne oldu lan? Dur kapatma dur. Yine heyecandan bütün tuşlara basıyorum ya. Ne oldu?
Hala inanmıyor musun? Siktir olup gidelim daha gece gece. Bak küçük bir adam koşuyor oraya. Bir şey nefes alıp veriyor. Aç lan kapıyı. Sustu. Sustuğuna göre çıkışta sikecek. Yapma. Hayır, şu ibneyi uyurken öldürün. Siz de kurtulun, biz de kurtulak amına. Sadece korkutuyorsunuz. Siz nasıl korkunç varlıklarsınız? Bir sike yaradığınız yok amına. Aha kapı kapanmış. Bir şey mi var lan? Dur bir de kamerayı yaklaştırıyorum yanlışlıkla. Oğlum bu oyun niye beni ekstradan böyle bir gerdi ya? Kırtadan bıkırtadan her şeyden korkar olduk. Ne oldu orospu çocuğu? Görmedim harbi, bu sefer görmedim de. Bu sefer görmedim de amına koyayım ses efekti veriyor. Görmesen ne olacak? Ne oluyor? Bu anahtarla kutuyu açabilirim. Bak o kutuyu açacağız. Şu camdan bir şey görünecek. Adım kadar eminim. Uzaktan aç bari. Bak şimdi izle. Sevgili günlük, bugün kampımın yıllık açılış günü. Bu yaz benim için özel olsun diye 3 yıldır buna hazırlanıyorum. Bugünlerde işlerinde gerçek insanları yetiştireceğim ama onlar da bana çok yardımcı olacaklar. Yani geç. Night of 58. Yok canım. 58 gecedir buradan bu ibne. Ha ya da 1958'e döndük. Tamam. Ben dedim 58 gecedir burada mı amcık? Kafayı mı yedi ama? Biliyorsunuz amına koyayım bir tane orospu çocuğunu oynadık. Bodrum'da yatıyordu 6 aydır, kafayı yemişti. O öyle sandım ben de. Onu da şuradan bir yerden izleyebilirsiniz. Entegrasyon. Bu kim? Doktorlar Van için yanlış teşhis koyar. Kalp nakline ihtiyacı vardır ancak bu ona yardımcı olacaktır. Artık doktorlarla savaşacak gücüm kalmadı. Onlarla bir daha görüşmemeye karar verdik. Ne pahasına olursa olsun oğlumu kendim iyileştireceğim. Gel bakayım. O, ha bak eskiden ne güzelmiş amına kodumun yeri ya. Ama bu olayın patladığı gece mi? Bu olayların. Çocuklar ve bakıcılar uyuyor. Onları rahatsız etmeyeceğim. Bak bir şey tıngır diyor yine. Şu mu? Aa, anahtar. Kasanın anahtarı. Kasa nerede? Araba nerede?
Araba nerede? Müşteride.
Tartı var. Evet, tartmayan tartı. Kasa nerede ki? Kasa mı var? Bak seni pis çocuk. O ne lan öyle? Annesi pis çocuk gibi ama. Çek. Aa burada kasa. Öyle bir yokla, biz para mı çalacağız? Ne olacak yetimhaneden? Ver bakayım. Filtre eksik ve cam kırık. Evet, anasını sikmiş Yakov. Tüm çocukların ameliyat için hastaneye götürülüp geri döndürülebilmesi için uyku gazı sıkmam gerekiyor. O nasıl bir yol amına? Ne yürüdü bu arada? Bir şey mi var? Aa! Tipe bak, tipine sokayım senin. Bu ne ya? Bu Yakov mu şimdi? Tipe baksana. Bu nasıl çocuk oğlum bu? Ha gitti. Gaz tüpünün kapının altına koymalıyız ve sınıfa geri dönmemiz gerekiyor. Çocukları uyutacak. Tamam, bunlar şey, ibnelik peşinde. Bunlar çocukların böbreklerine falan herhalde kaçırıyorlar. Sınıfa geri döneceğiz. Ne oldu lan? Ne oluyor? Hıh. Oğlunu sikim, sen kimsin? Bize de pusu kurmuşlar ki. Çık çıkalım çık. Amına kodumun fallotu. Ne oldu, sen niye nefes nefesesin amcık? Maria'nın günlüğü. Ha bunu mu okudun?
Al. Sözlüğünü de al aman. Ne yapacağız şimdi? Kilitli, arkasında bir şey var. Bir şey de kokluyor. Evet, bir şey var. Gezeceğiz demek ki, bizi sikecekler. Dur bakalım. Ne demişler? Önce sikiş sonra mikiş. Böyle de bir atasözü. Ha dur lan, burada bir şey var. Size buradan gitmeniz söylendi. Karalanmış. Burayı rahat suka. Burayı rahat bırak. Ben amcık CS oynuyorum ben. Sik kafası bana öyle suka biliyat miliyat yazma. Anayın amı seni anlayabiliyorum. Üstünü karalamış bir de anlamayalım diye. Maria'nın günlüğünde boş sayfalar kaldı. Onları cevaplamak için kullanabilirsiniz. Kapının dışında durduğunu duyuyorum. O ne demek anlamadım ama Maria'nın günlüğüyle alakalı. Ne oldu? Yazı yazdı. Sakin, sakin, sakin. Bak yazımı yazdım. Seninle iletişim kurmaya çalışıyorum. Koşma bir yere. Burada ne olduğunu biliyorum. Sana yardım edeyim. Bana kim olduğunu söyle. Koyacağız mı buraya? Koy. Almıyor da kağıdı. Aa, aldı. Telefon çalıyor. Şu sağa doğru bir pik at. Sola bak. Tamam, kimse yok. Bak bu amcığın başının altından çıkıyor hep. Bak şimdi geri gidi dönerken bu bir pusu. Telefon işin mektubu tekrar yazmayı denemeliyim. Burada insanların öldürüldüğünü okudum. Onu yaptın mı? Bana söyle. Yerleştir. Cevap da vermiyor ki orospu. Okuyor okuyor duruyor. Buraya bir gidelim o tavşan yerinden. Tabi durmuyor. Normal olaraktan. Aha, not bırakmış. Suçlandım ama yapmadım. Defol buradan. Bir şey daha mı yaz? Aynen yaz kardeşim. Sabrını zorla içeridekinin. Kalksın bizi siksin. Adım Yakov. Uzun yıllardır burada yalnız mı yaşıyorsun? Ya tamam, derdi neyse ne amına koyayım. Biz psikolog muyuz? Amına kodumun oğlu. Siktirip gidip uyuyak bari. Muhtemelen yönetmenin konuştuğu kişiydi. Beni bulamadı. Sanırım bu yüzden tüm sakinleri ve müdürü zehirledi. Gel şimdi yine bir... Lan avradını. Dışarıda biri var ya. Bütün bunlar kampın yöneticisi tarafından planlanmıştı. Neden bahsediyorsun? Lan oğlum aç kapıyı, adam akıllı konuşalım ya. Nedir amına koyayım? Derdin neyse anlat, siktir olup beraber gidelim buradan. Ya da kal çürü geber burada amına kodumun oğlu. Yakov artık cevap vermiyor. Terk edilmiş hastaneye gitme zamanı, ön kapıdaki panelleri yırtmam gerek. Gel bir de oğlum, bizi buradan çıkartmazlar sanmıyorum. Çıkartıyorlarsa da sokayım böyle canavarlara. Hayır madem bu kadar basit çıkabiliyordun yarrak, o kadar şey gördün. Niye çıkmadan amına koyayım ya? Üçüncü gece ormanda mı yakalandık geceyi? Ya da hastaneye vardık, bilmiyorum. Yakov burada kanıt bulacağımı söylemişti. Etrafa bir göz atalım. İyi bok yedim. Üflemene sokayım amcık, adam gibi üflesene. Ortama bak amına. Bura ne zincirli. Mekana bak. Outlast'a döndü oyun bir anda ya. Hastane mastane. Neresi açılıyor? Şurası mı? Hani oğlum hiçbir yer açılmıyor. Tabi bir yerin açılması önce için bir geri gitmek lazım. Patırtı kütürtü. Ne oldu be? Açıldı mı burası? Ne oldu?
Yavaş yavaş. Ay ne oldu be? Duvar yol gitti. 1946 savaştan sonra onlarca çocuk anne ve babasını kaybettikten sonra sığınma evlerine kapatıldı. Yetimlerin bakımı ve yerleştirmesi için yetimhanede ordunun önderliğinde çalıştı. Arkamda bir şey var değil mi? Yere baka baka git. Şöyle git. Ne oluyor ya? Bak gerdi, çok gerdi beni. Bu dolap nereden çıktı? Lan tavanda mavanda değil değil mi lan ne? Bak. Bak. Bura açıldı şimdi. İki adım sonrasını göremiyoruz ya. Ne bu yetimhane doktoru 6 yıl boyunca yasa dışı organ ticareti yapmaktan tutuklu kaldı. Sahtekarlıkla yanlış teşhisler koydu ve böbrekleri çıkarmak için ameliyatlar yaptı. Yönetmen bunu bilmiyordu ancak pozisyonu yönetmeye devam edemedi. Yetimhane kapatıldı, bina terk edildi. Tamam, ben dediğim gibi organ kaçırma işi var. Çocukları uyutup uyutup bu kapı başka bir koridora çıkıyor. Sırt çantamda bir taslama makinesi var. Tüm zincirleri kesip kanıtları nerede sakladığını bulabilirim. Burası gitmeme izin vermiyor. Başladığım işi bitirmeliyim. Ya şunu bile değerlendirdim mi cidden ya? Kes kes. Bak öyle olmaz. Şu ekranın şurasından falan kafa çıksın. Onları değerlendir. Olur mu öyle, sade kalmış. Zaten az korkutuyorsun ya. Ha yine bir kağıt. Yaptığımın yanlış olduğunu biliyorum ama başka seçeneğim yok. Oğlum bana kurtarmak zorundayım. Alexei Sergeyevich yardım etmeyi kabul ettiği için şanslıydım. Onu hayal kırıklığına uğratmamalıyım. Kimse bizim işimizi bilmemeli. Bu kendi oğlu için işte bu Yakov muydu ne yarrağımdı. Onun gibi çocukları ve onun işte böyle şeylerini falan, böbreklerini falan alıyor. Dur ne oluyor? Bir şey koştu, ben görmedim ha galiba. Oku bakayım şunu. Onu kurtarmak için zamanım yoktu. İnanmıyorum, bu olamaz. Bu benim Vaçekam değil. Onu kurtaracağım. Acilen bir bağışçı bulmam lazım. Tamam işte ona böbrek lazım. Buna sik lazım. Ona da şak lazım. Hep o çocuklardan alıyorlar alıyorlar. Veriyorlar zengin ailelerine. Yani aç bakayım. Acılı taslama makinesinin pili bitmiş. Zaten kapı da bitti amına koyayım. Çok önemli değil. Sabah yetişebilecek miyim bilmiyorum. Şimdi geri çıkacağız patates. Hani bunlar açılmıyor. Şu taraflara mı gireceğiz acaba yine? Çek şunları, şu dolap ya belli bak üstünde bir şeyler var. Karı varmış içinde. Ne oluyor? Ya ben bu oyunu sikerim ama ha. Yarım saattir arıyorum ne yapacağız ne yapacağız diye, bunu almamız lazımmış. Desene yarram yan keski bulmamız lazım diye. Ne oldu yine ama? Bunlar nereye? Aa burası açıldı. Bir. Bir. Seni pine soktum. O aklımı aldı ya. Aç bakayım. Dolaba saklanan kaşar mı o? Buradan gidiş yok. Ne oluyor lan? Kapı da gitti. Açıl açıl. Tavanda bir şey var mı? Bir şey mi bulacağız ki burada? Aa kapı açıldı.
Ay bebeğine de, teyzesine de, karısını bacısını da. Ne oluyor yine, ne oluyor? Bir yıl sonra 1952 olaylardan sonra bina hastane olarak yeniden sınıflandırıldı. Ancak bütçe kesintileriyle tekrar çalışmayı bıraktı. Ne oldu? Burada koridor uzamış. Aha bu dolap. Ay. Ne oluyor lan? Ha biz itiyoruz değil mi? Biz çekiyormuş. Ben de dedim arkadan birisi şey mi yapıyor? İtiyor mu dolaba mı? Bak yine do dolar, mo dolar. Hii. Tipe bak. Ay bunlar o çocukların cesedi falan mı? Ne bunlar? Bir şey olur bu ya. Bunca yoldan sonra vücudu nasıl çürümemiş? Ölmemiştir. Kapı da gitti. Oku hemen şunu. Beni bulan çocuğunu kaybetmiş bir annenin acısını yaşasın. Bana yardım edemeyen herkese lanet ediyorum ve öylece gitmeyeceğim, geri döneceğim. Yanımda mı? Şöyle yerden yerden bak. Bu kadının başının altından mı çıkıyor şimdi bunlar? Ölüm sertifikası. O nerede? Tavanda mı? Tavana şöyle bak. Tam tavanda yok. Ne yapacağız biz şimdi? Oğlum ne yapacağız? Tuvalete mi sıçayım? Ne yapayım? Sıçma ritüeli ayini mi yapayım? Sal bizi ya. Aha. Al. Amına kodumun oğlu. Ben de nereye gelmiş? Ben canlandı sandım. Ne oldu bu bıçağı birinin bıçağı birinin bu çocuğu. Bıçağı birinin götüne mi saplayacağız? Ne yapacağız diyecektim. Ha bura açılmış. Çıkabiliyoruz mu? Salın bizi. Sal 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 sal. Yürü yürü yürü. Ne yapıyorsun be? Lan öyle açma açma. Amına kodumun oğlu. Adam gibi açıp çıksana şuradan. 3 hafta sonra. 3 haftaya bu kafayı yemiş olur. Ha, ya da 3 hafta sonra biz geri mi geldik? Return to camp. Sen yine burada mısın lan? Bıdık. Merhaba Yakov. Artık bulunmadığınız ve yapmadığınız bir şeyle suçlanacağınızdan korkmanıza gerek yok. Her şeyi hallettim. Burada arkadaşlarınla yaşadığını kimseye söylemedim. Burayı daha da koruyun. Artık haklı olarak sadece sizin eviniz. Arkadaşın Alex Morton. Ha bir de kanki mi olduk amına? Bir soruşturmanın bu kadar ilginç ve benzersiz olmasına sevindim. 58'in gizemini çözmeyi ve Yakov'un huzur ve özgürlüğünü bulmasına yardım etmeyi başardım. Bunu blogumda okuyabilirsiniz ama yolumuza devam etmemiz gerekiyor. Korkunç bir geçmişi olan cadıların yaşadığı başka bir yere gidiyorum. Ve orada alışılmadık bir vakam olacak. Size daha sonra anlatacağım. Ne diğer oyun falan mı? Tamam anladık be. Geç amına. Oh. Amına koyayım. Bitti. Hele şükür bitti ya. Çok geride amına koyayım. Oy oy arkadaşlar. Bak fark ettiniz mi? İlk videonun başında ne kadar güzel. Hani enerjiktim. Benim böyle oyunlar bütün enerjimi sömürüyor. Yani oyunun sonuna doğru böyle bir kaşara dönüyorum. Öyle de denmez de hani. Amına koyayım oyun tak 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 tak. Arka arka arkaya veriyor amına koyayım. Güzel oyundu. Tek sıkıntısı Aa dur lan. Dur. Tam kapanışı yapıyordum. Şey çıktı. Birkaç gün sonra. Ne olmuş lan birkaç gün sonra? Ne oldu amına kodumun oğlu? Ne işler açtın yine başımıza? Lan ne güzel bitti dedik be. Son kapanışı yapıyordum. Anayın ama pil bitmiş. Piline sokayım. Bu eve alan kişiyi beklemek zorunda kaldım. Kendi ağzınla söylüyorsun. Hala bu işlerle uğraşıyorsun ya. Dangalak herif ya. Oyun son bir sıçırtayım diyor yani. Hadi sıçırt. Bu ne, büyülü mü bu? Çıkılmıyor mu? Aa bu bıçak. Bunu yetim şeyden almıştık. Hastaneden almıştık. Ne oldu be? Şurada köşedeydi. Al bari şu bıçağı da saplarız maplarız bir şey çıkınca ne yapalım? Aha. Ne oluyor kapıya? Biri mi geliyor? Ne oluyor? Kim lan? Devam edecek. Etme. Etme. Sal bizi. Hele şükür. Yolunu siktiğimin oyunu. İliğimi kemiğimi sömürdün. Kapanışı yapıyordum. Baştan oyuna girdin. İki kez daha ağzımıza sıçtın. Neyse. Oyun güzeldi. Tatlıydı. Sikti attı yani. O zaman videonun sonuna gelelim. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Görüşürüz.